Ben şu Özgür muhabbetini anlamadım. Abi şimdi dedi ki Derin demiş ki Özgür'e ilk önce ben aşık oldum. Sen bir şeyler anlatıyordun biraz önce. Tekrar anlatabilir misin?
Önce ben Özgür'e aşıklandım.
Heh.
Sonra ben Derin'e söyledim. Derin aşıklandı. Ben sonra Derin Yağmur'a söyledi. Yağmur aşıklandı kıskanıp. Yani ben önce bunlardan okula geldim. Benim aşıklanmam lazım. Kıskandı onlar beni, kıskançlar.
Peki Özgür kime aşık acaba?
Bana.
Nereden biliyorsun?
Çünkü hep benim yanıma oturuyor.
Siz şimdi kaç kişi bir çocuğa aşıksınız?
Bir ben, iki Derin, üç Yağmur.
Üç kişi Özgür'e mi aşıksınız?
Evet.
Özgür hanginize aşık?
Bana.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum, hep yanıma oturduğu için.
Geçmiş olsun İsmail.